Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle e, yine güzel bir çalışmayla karşınızdayız. İlk bir dakikayı lütfen izleyin. Önemli bilgiler vereceğim. Özellikle Borsa İstanbul'umuzla ilgili şu nokta çok önemli. E, son videolarımız, yani bizim kemik bir iki bin beş yüz üç bin kişilik e, beni her gün takip eden bir kitlem var. E, onlara çok teşekkür ediyorum. E, biliyorsunuz ki ben algoritma tarafında, e, sistem kurma tarafında büyük bir aracı kurumda çalışmaktayım. Sizler özel de yakın zamanda duyuracağım bir e, robot olacak, bir tarama robotu olacak. Onun bilgisini şimdiden vereyim. Çünkü bu iki buçuk bin, üç bin kişilik kitlem benim yaklaşık olarak iki yıldır hemen hemen her videomu izleyen kitlem. E, onları buradan da, yani sizlere diyeyim, onlara dediğim, sizlere de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Endeksle ilgili bir düşüş emaresi vardı. Ortalamalardan uzaklaşmıştı, bahsettik. beş günlük ortalama bu anlamda kabul edilebilir seviyelerimizdi ki tam o sınırda bir kapanış gerçekleşti pazartesi günü. Şimdi e, teknik bir düzeltme olarak şu anda burayı addediyorum. E, şurada bir gap'imiz var biliyorsunuz ki. Şimdi bu gap'e inecek miyiz? Orası çok çok önemli. Eğer biz yarın saat on iki, bir, bir buçuğa kadar bu noktada on bin iki yüz seviyesi üstünde kapanışları devam ettiriyorsak, hatta on, on iki, on bin iki yüz yirmi seviyeleri, buraya inmemiz çok olası değil diyeceğiz. Aksi bir haber akışı olmazsa ve yukarıya trend hareketlerine devam ediyor olacağız. Ancak bunun altına bir kapanış sabah saatlerinde görüyorsak, e, bir zahmet o zaman on bin yüz altmış altıya şu bölgeye bir iniş sağlayalım. Gap'i kapatalım ki kafamızda rahat olsun. E, bu anlamda yarınki sabah açılışı çok çok önemli. Burayı takip ediyoruz. Ancak genel beklentim benim değişmedi. Özellikle faiz indirim süreçlerinin başlamasıyla beraber endeksin zirve fiyatlarına geçebileceğini ve yukarı yönlü yeni zirveler oluşturacağını, e, yıl sonuna kadar, e, düşünüyorum. Bu düşünceye de hala sıcağım diyeyim. Şimdi öncelikle aracı kurum çalışmalarını yapacağız. Yine dört tane hissemiz var. Tüpraş, Sasa, Miatek, Astor. Bugün sırayı değiştirelim. Tüpraş'la başlayalım. Sasa ile devam edeceğiz. Miatek, Astor'la çalışmamızı bitirmiş olacağız. Şimdi öncelikle e, ya çok güzel, nizami, yine tam trende bir temas. E, şu şekilde baktığımız zaman da, hatta bir indikatörü kapatalım. Şuradaki kırılım durumuyla beraber sırasıyla Fibonacci hedefleri, biliyorsunuz kısa vadeli hedefimiz yüz elli dokuz yüz altmış lira seviyesiydi. Tam oraya temasla beraber de satış baskısı yediğini görebilmekteyiz. Ancak endeksten pozitif ayrıştığını da söyleyelim.
beş günlüğün de üstündeyiz. Düzeltmeler yüz elli üç yüz elli iki buçuk liralara düşüşler normaldir. beş günlüğün üstündedir. Onun haricinde potansiyel direnç hareketlerinde yüz elli dokuz yüz altmış liraları takip ediyor olacağız. Beklentimiz dahilinde Tüpraş tarafında işlemler gerçekleşmekte. Ee, güzel de bir aslında süreç geçirdik. Özellikle direnç noktaları da çok güzel çalıştı. Ee, çünkü pazartesi günü de alış konumunda Info ile Ak Yatırım başı çekmiş. Satış tarafında da BOFA'yı karşılamışlar. BOFA genel satıcıydı zaten. Tüpraş tarafında da satış ağırlığını korumuş gözüküyor şu an için. Sasa Polyester'e baktığımız zamanda da burada bizim bir e, Fibonacci çalışmamız vardı. O silinmiş. Şimdi şu şekilde tekrardan baktığımız zaman da sürece e, bir sıfırdan çizim yapmak istiyorum. Şimdi neye bakmamız lazım? Burada Sasa'da neyi bekliyoruz ona bakalım. Biliyorsunuz ki tepe seviyelerimiz çok eski tarihlerde kaldı. Yani en büyük tepemiz on sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihi, yaklaşık olarak üç yıl önce. Diğer tepeye bakıyoruz dokuz Haziran iki bin yirmi üç. Diğer tepeye bakıyoruz bir Ağustos iki bin yirmi üç. Bu anlamda ben Sasa'ya birazcık daha kısa vadeden bakmak istiyorum. Şuradaki tepe yirmi Mayıs iki bin yirmi dört, bir buçuk yıl önce. Burayı da almayacağım. Şuradaki, bakın şuradaki sürece ben bir odaklanmak istiyorum işin açığı. Şimdi bu anlamda Fibo'muzu buradan çekeceğiz. Şu şekilde de bir Fibonacci çalışmamızı gerçekleştiriyor olacağız. Şimdi şu noktada baktığımız zaman da e, buradaki kalkışla beraber ilk olarak üç on sekizdeki Fibo direncine temas ettik. Üstüne kapanışlarla beraber şu anda bir pullback görüntüsü olsa da son gün mum kapanışı hiç hoşuma gitmedi. elli günlükler red yemekte. O yüzden yarınki açılış benim için çok muazzam önemli. E, bu anlamda üç on beş seviyesi üstünde kalması lazım. Kaldığı takdirde endekste de ciddi bir satış olmazsa tekrardan bir üç otuz seviyelerine atak gerçekleştirme ihtimalim bulunmakta. Ancak bu sefer de başarılı bir kapanış izlememiz lazım. Çünkü redler çoğaldıkça güç kaybı olur. Satış baskısı artar arkadaşlar. E, o yüzden burayı bir takip ediyor olacağız. Üstündeki kapanış durumunda da gerçekleşirse üç kırk iki seviyesini hedefleyeceğiz. Onun dışında Sasa ile ilgili en büyük haber bilanço biliyorsunuz. Bilançosunu da bekliyoruz. üç on beş altında da kısa vadede stop düşünülebilir. Bunun da bilgisini verelim. Miatek aynı şekilde çok fazla elli günlükten ve bizim burada da bir Fibonacci çalışmamız vardı. Bunların hepsi silinmiş e, maalesef. Burada tekrardan şu tepeyi kullanarak bir Fibonacci çizmek istiyorum ben.
Yine aynı mantıkla, Sasa'daki aynı mantıkla. Çünkü bakın ne kadar tutarlı bir Fibonacci oluyor. Görüyorsunuz değil mi? otuz bir seksen seviyesi. Eski Fibo seviyemiz de buydu. Burada bir e, satış bölgesi, böyle bir talep bölgesi var ancak negatif anlamda, yani satış anlamında bir talep bölgesi var. Bir türlü aşamıyor. Aşamayınca da robotlar ala geçmiyor. Çünkü elli günlük ortalama burada tetikleyici bir unsurdur. Baktığımız zaman da satışlar ağırlıklı olduğunda beş günlüğe temasını işaret etmiştik. O da gerçekleşti. Son mum doji mumu ancak negatif bana göre. E, yarınki sabah açılışıyla beraber yine burada otuza yetmiş altıyı stop seviyesi olarak takip edebiliriz. yirmi bir günlük ortalama. Onun dışında artık bizim otuz bir seksen iki otuz bir doksan seviyesini aşmamız lazım arkadaşlar. Burayı bu anlamda takip ediyor olacağız. M I A Teknoloji açısından buralar artık kritik seviyeler. Şimdi Sasa'nın unuttuk. Önce bir Sasa'nın aracı kurum dağılımına bakalım. Vakıf yatırım finansman alıştayken BOFA burada da pazartesi genel satışta olduğu için satış baskısını oluşturmuş gözüküyor. Miatek tarafındaki duruma da hemen göz atacağım. Miatek'te ilk beş alıcı T E B, Info Garanti, ilk beş satıcı vakıf tarafında bir satış ağırlığı oluşmuş BOFA ile beraber. E, hacmin düşük olduğunu tekrardan yineleyelim. Hacim düşük ilerliyor. Maalesef hacmin de yükselmediği senaryolarda işte böyle ilk direnç noktaları zorlu oluyor, geçilemiyor. Hacmin de artması lazım. Astor'da aynı şekilde yukarı yönlü hareketliliklerin devamında yirmi bir günlük ortalamayı biz takip ediyorduk. Bu seviyede güzel çalışıyor. Şimdi bu noktada iki yüz günlük ortalamaya geçemediğimiz her senaryolarda, e, yukarı yönlü hareketliliklerde bir, e, ciddi hareketlilikler ve güç artışı göremiyoruz. Sadece kısa vadeli momentumlar elimizde. O yüzden artık Astor'un da fiyat anlamında da yakınız. doksan sekiz doksan beş, doksan dokuz, yüz liraların üstünde kapanış gerçekleştirmesi lazım. E, bu kapanışlar gerçekleşirse bakın temettü dağıtmaya devam edeceğiz var. Yani temettü dağıtıyorsa şirketin finansal durumunun iyi olması lazım. Likit varlıkların güçlü olması lazım. Bir güzel bilanço etkisiyle beraber biz yukarıya sıçrayışta şu yüz lirayı aşabilirsek Astor tarafında, e, trend değişimiyle ilgili yüz on liraya doğru hareketlilikler çok olası gözüküyor. Onun dışında stop seviyesi bence kesinlikle doksan liranın ve altındaki kapanışlar olmalı. Burayı unutmayalım. Stopsuz hareket yapmıyoruz biliyorsunuz ki. Onun dışında bir de aracı kurum dağılımına baktığımız zaman da iş yatırım ziraat de bir alış var. Ancak çok cılız kalmış. BOFA burada da satış ağırlığını korumuş gözüküyor. Genel endekste olduğu gibi. Şu anki durumlar bunlar. Yarın sabah endeksteki dediğim seviyeleri takip ederken de diğer dört hissede de söylediğimiz hisselerin, e, seviyeleri çok çok önemli olacak. Ee, yarın tekrardan detaylı bir çalışma gerçekleştireceğiz. Bu anlamda bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu da beğeni atarsanız da çok mutlu oluruz. Bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.